Şey Nezahat, yerimi bilmiyorum da bizimle ilgili bir karar verebildin mi?
Verdim. Evet.
Anlıyorum.
Evet.
Bir, bir dakika, sen evet mi dedin? Peki bana mı dedin?
<laughs> Sana dedim. Ee, evlenme teklifini kabul ediyorum.
<laughs> Şimdi bu daha anlaşılır oldu. Teşekkür ederim Nezahat. Allah be! Çok güzel. Şey, affedersiniz. Evleniyorum da yani biz evleniyoruz. Nezahat, seni çok mutlu edeceğim.
İnanamıyorum. Şarkılarını çok sevdiğim sanatçıya okuması için dört şarkı verdim.
Ne gülüyorsun öyle kendi kendine?
Ya niye gülmeyeyim? Üstüne para vermesine gerek yoktu ki. Ya ben o şarkıları yeter ki okusun diye bedava da verirdim.
Ay Şinasi, sakın bak bunu başka bir yerde söyleme, tamam mı?
İyi tamam. Şöyle oturalım mı?
Oturalım. Ne oldu?
Abla?
Şinasi. Şinasi bak. Aklından ne geçiyor bilmiyorum ama... bunu önce nezahatle konuşman lazım.
Tamam. Ben de gidip ablamla konuşayım.
Şinasi. Bak burası yeri değil, tamam mı? Evde konuşursun.
Peki. Evde konuşuruz.
Ay Şinasi hoş geldin. Bilmiyorsun bugün neler oldu.
Ablam evde mi?
Evde içeride bak ne anlatacağım.
Abla! Abla!
Ne oluyor Şinasi, ne bağırıyorsun?
Bugün çay bahçesinde yanındaki adam kimdi?
Ah! Asım'ı diyor bu.
Niye gülüyorsunuz ya?
Sen bizi mi gördün? Ve ablasını yanında tanımadığı bir adamla gören Şinasi çılgına döner.
Ne oluyor ya? Kimdi o adam?
Kısmetti oğlum. Ablana biri talip oldu. Biz de ailesini sorduk, soruşturduk. İyi bir aile. Ablanın da aklı yatıyor.
Yani ortada henüz bir şey yok Şinasi. Göreceğiz işte, kısmet.
E, gelsin bizimle de tanışsın. Ne bileyim olmaz böyle çay bahçesi köşelerinde. Yanlış olur.
E nerede buluşacaktık Şinasi? Uzayda mı?
Yok orası da uzak olur. Ya ben iyi ki Rüya'yı dinlemişim. E ne bileyim seni yabancı bir adamla görünce sinirlendim. O sakinleştirdi beni.
Ay senin de bu sinirin ne olacak Şinasi?
Adam ucuz kurtulmuş elinden, paralayacakmış baksana.
Yok ya.
<laughs> Artık karakolda yardımcı olurlardı bize.